Yani şunu taşı. Benim kolum yoruldu. Ay. Elim yoruldu be. Zaten kardeşim bunu taşımadı.
Yalan atma.
Atayım sana ataysam.
Ben yalan atmıyorum anne, ona inanma.
Niye? Evet anne, ben gerçekten ben taşıdım. Benim kollarıma bak. Kıpkırmızı olmuş.
Yalan atma, ben taşıdım hep.
Senin kolların kıpkırmızı bile değil. Bak sen benimkisine.
İlla olmak zorunda değil.
Allah'ım ya, bana sabır ver ya. Basacağım gideceğim şimdi şuradan.
Git, ne halin varsa gör.
Ya sen şuraya geç. Ver bana şemsiyeyi de.
Hayır hayır hayır, gitmeyelim.
Hayır.
<laughs> Anne. Anne beni.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Anne. Bekleyelim. La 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 la.
Yerimde bekle.
La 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 la. Geldik.
Kızım neden onu aşağı bıraktın? Ya gıcık ediyor. Ya evet, birisine gıcık edilmez.
Anne.
Kızım ya şimdi daha ayıp oldu ona.
Anne biraz su içelim değil mi?
Hemen kızım dur çantayı şuraya. Sen de çık bakalımdan. Gel adam.
Anne kardeşim nerede?
Kardeşi aşağıda bıraktın ya. Ha, boş ver. <laughs> Ah. Ah be kızım, neden yaptın öyle?
Bekleyelim. Geldik.
Beni niye burada bıraktınız? Ya Allah aşkına ya. Alt üstü seni burada bıraktık. Zaten eşyaları da ben taşıdım. Ne?
Ben de sana sinirlendim.
Hayır bak sen bunu yap.
Beni niye tek bıraktınız?
Bırakayım bırakarsam. Çünkü sen de beni gıcık ettin.
Bir daha bindiğinizde inşallah asansörde kalırsınız. Amin.
O kızı... Aa, oğlum ama öyle denilemez. Vallahi bir kalı veririz. Veririz. Sen de hiçbir şey anlamazsın.
Ha ha ha, çok mutlu oldum. İnşallah kalırsınız anne. Ben gidiyorum. Hı, saklanacağım.
Ulan sen neden be bak vallahi vallahi camı kırıp bir şuradan seni atarım. Görürsün ne demek bu iş.
At. Ha, ben de seni döveyim.
Ya gel be hadi.
Anne beni bırakmıyor.
Oh.
Anne, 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 anne.
Zor tekrar. Allah artık dünyadan kavuşursun.
Bırak beni.
Oh be dünya varmış be kardeşim siz. Anneciğim artık kardeşim uçtu bir yere. Ulan ne yaptın? Ulan bak çabucak kardeşin getiriyorsun. Ay, <laughs> onu nasıl yaptı?
Çabuk. Emrediyorum sana, çabuk.
Kardeşim havana uçan uçan gözlükler gelsin. Ulan sen bana neden ben bak kutunun içine girdim. Bak eğer evin içinde seni edersen bu sefer hiç utanma, direkt çöpün içinde seni atarım. Ondan sonra gününü görürsün.
Özür dilerim. Kardeşim. Ablacığım.
Özür özür dileme. Ben ablanın değilim. Kardeşiz. Dur.
Ha, sen öyle mi diyorsun? Biz kardeş değil miyiz? Asıl sen evlatlıksın, ben değil. Anneme sor istiyorsan.
Ya ulan be alt üstü bir şey dedik de dünyanın lafını söyledin.
Git annemi çağıracağım. Anne, bana kızıyor ablam.
Ne? Hayır alt üstü dedim ki biz ikimiz biz bak ben seni ablan değilim dedim. Evet.
Ayıp yaptığın şey kızım. O senin küçüğün. Biraz ona iyi davran. Bak onun ablası, sen ona, o senin küçük kardeşin, o sana abla diyecek.
Baksana ki ya Allah kahret. Arkadaşlar yanlışlıkla elinizdeydi. Bunun kusura bakmayın. Neden elimde? Boş boşuna bak burası. Arkadaşlar kusura bakmayın. Sadece buraya çıkıyor, bize çıkmıyor.
Bakın kamerayla şey çekiyor.
Sen küçük çocuğu.
Evet. Küçük çocuğun kulağında da şey var.
Tamam ya. Anne baksana ikimizin boyu aynı. <laughs> Doğru. <laughs>
Kim osurdu burada?
Bu yerde kim osurdu? Ben osurmuş olabilirim. Ulan burasını ne osuruyorsun? Gitsene tuvalete. Ama.
Ama burada.
Evet, burası osurma yeri mi? Ya Allah Allah, üst üste bir kere biz zorlamışız. Dünyanın lafını çıkarttın. Çıkartırsan çıkartırım.
Sen bana öyle mi diyorsun? <clears throat> Sen şimdi günü görürsün.
Hadi ben kaçtı.
Benden öyle kolay kolay kaçamazsın.
Aa! Ya. Ulan. Oh be. Anam havaya uçtu beni. Havaya uçtu beni atmak için. Ulan be.
Yardım edin, tek kaldım burada. <laughs> Anne, anne beni tek bıraktı.
Ya Allah Allah. Sen kendin uçtun ya.
Anne yalan atıyor. Yalan atıyor gerçekten, sor istiyorsan.
Çocuklar artık evi yıksaydınız ya. Anne bunu yapıyor, anne şunu yapıyor, kardeşim bunu yapıyor, diğeri bunu yapıyor ya. Başım şişti. Bir aydır konuşmanız yasak. Ay yani telefon bakmak yasak.
Özür dileriz anne. <laughs> Anne.
Ben sizi mi yerim ya? Tamam ya. Tamam da şimdi susacağız. Tamam.
Oley.
Ay şunu taşımaktan artık kolum falan gitti ya.
Anne ben tablet bakmaya gidiyorum. Gel kardeşim biraz oyun oynayalım.
Gel gel şapşal kardeşim, otur şuraya.
Gel biraz oyun oynayalım.
Siz çekil. Güldük.
Ben de bir oyun alayım elime.
Bekle şapşal kardeşim burada. Şapşal kardeşim otur şuraya.
Abi ya. Hayır, oyun oynayacağız.
Oynayacağız işte. Ben de şu an kula takıyorum. Geç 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 geç.
Allah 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 Allah. Ben kazanacağım. Merak etme. <laughs>
Ha ha ha. Demek ki sen kazanacakmışsın. Yuppi, ben kazandım.
Ben bir plan yapayım da görsün gününü. Bir şey mi dedin?
Yuppi, ben kazandım.
Bir şey mi dedin?
<laughs> Şey ya.
Bir şey demedim kendi.
Bir şey demedim. Gördün mü, ben kazandım. Ya plan falan işe yaramadı ya. Plan yapacağızdık, çocuk geçti beni. Şu an hala öndeyim.
Bari ağlayayım da annem beni görsün ağladığımı. Annem benim ağladığımı görsün de yapsın. Anne, bana vurdu ablam.
Ya o beni vurdu.
Anne.
O beni vurdu.
Anne, o bana vurdu. Anne, yalan atıyor.
Hemencik hemencik kağıdı sür yanıma sür sür. Anne bak kırmızı görünüyor.
Yalan atma, orada gördüm. O şey kabartma tozunun neyse onu sürdün sen.
Şimdi hiçbir şey anlayamadım. Aa, dur bakın şurada kamera vardı. Hemencik ondan izleyip geliyor.
Abo, benim ne yaptığımı görecek şimdi annem. Olamaz, annem beni dövecek.
Demek ki ilk önce oğlan başlatmış.
Anne, özür dilerim. Özür dilerim.
Evet, mecbur yapmam lazım. O da ikinci sözündü.
Anne.
<laughs>
Anne, özür dilerim.
Hayvan çekeyim.
Anne, görüyor musun, gülüyor. Niye gülüyorsunuz bana? Ayıp denen bir şey var anne.
Hemen kaçtı.
Abla. <laughs>
Ya bu ne? Benim sevmiyorum. Hemencik şuraya saklanayım.
Ben gidiyorum. Ne hallet varsanız yapın.
Tamam arkadaşlar. Tamam. Şimdi
Üçüncü bölüm için videoyu beğenin.
üçüncü bölüm için videoyu beğenin. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Videoyu beğenip de kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.